Düşündüm. Sonra içime ve dışıma kapandım. Küsmek gibi bir şey. Düşündüm. Ne zaman anlayacağız birbirimizi? Hangi ikisinde ömrün? Büyük hayaller kuruyoruz belki içimizde. Kum taneleri koyabiliyorsak haznemize, taşlar sığdırmaya çalışmanın manası yok. Herkesin muhteşem olması gerekmiyor. Ufak şeyler ile mükemmel olunabilir. Yarım kalmaz, tamamlar Allah onu. Ebabil kuşlarını düşünelim mesela. Pençelerine sığdırdıkları pirinç tanesi kadar taşlar ile fil ordusunu yenmeyi nasip etmişti Allah. Niyeti hakiki olan hiçbir amel küçük olamaz. Büyütür hedefine ulaştırır Allah. Biri bir çocuk sevindirsin mesela, yolda kalmışa el uzatsın biri. Biri omuz versin diğerinin yüküne. Biri bir yaraya merhem olsun. Biri bir hastaya dua etsin mesela. Kim bilir, belki de şifayı o duada gizlemiştir Allah. Bizim zannettiğimiz ne varsa emaneten taşıyoruz oysa. Sahip olmadığımız şeyleri kaybetmekten ne çok korkuyoruz. İlkilsin nasibine razı gelsin biri, helal rızk girsin evlere, şükür tutsun bacalardan, biri de aşkı sahibinde arasın, canıyla süpürsün cananın eşiğini. Biri samimi gözyaşı döksün, gözlerine dokunsun diğeri, gözyaşı bulaşsın parmaklarına, biri bir fidan diksin çorak toprağa, çoğalsın, nefes alsın, ferahlasın dünya. Biri bir ekmek assın mesela dış kapısının tokmağına, biri bir fukaraya sofrasını açsın, ekmek bölünsün, dert bölüşülsün. Biri Mehmet amcanın koluna girsin, cadde ortasında uzaklardan güzel bir haber getirsin biri. Biri niyetini tertemiz yıkasın, karıncadan sakınsın ayağını.
Bir damla suyu dahi zayi etmez Allah. Biri kırıntılar bıraksın penceresinin kıyısına, kuşlar nasiplensin mesela, biri de kuşların kahramanı olsun. Ebedi aleme göçmüş ruhlara ardından Fatiha okusun biri, silkinsin nefsini terbiye etsin biri. Biri ibret alsın mesela, bir ayet okunsun, kalbimiz uyansın. Biri kapı açsın bir dertlinin içine, biri bir yetimin başını okşasın mesela. Gülbahar teyze tohum eksin saksısına, fesleğen açsın zarif gönüllerde, biri dokunsun fesleğen koksun dünya. Çaresizin suskunluğunu sual etsin biri, biri güven versin birine mesela, diğeri ona kaygısız güvenebilsin. Biri sıcak bir çay ikram etsin, yıksın içimizdeki öfkeyi, biri bir engelliye kanat olsun mesela. Biri aman dilesin ellerin semada, yok etsin içimizdeki rehaveti, biri rivayetler söylesin sultanlar sultanı zamanından, İnsan Allah için sevsin biri. Bu dünyada diktiğimiz bir çiçek, öbür dünyada bahçe olsun. Dünyayı suçlamanın anlamı yok. Evvela kalpler, evvela düşünceler, evvela fikirler, evvela niyetler. İçimizin güzelleşmeye ihtiyacı var. Ne zaman anlayacağız birbirimizi? Ne zaman? Hangi ikisinde ömrün ne zaman anlayacağız? İnsan insanın kurdudur felsefesinin hüküm sürdüğü şu bozuk zamanda insan insanın yurdudur düşüncesindeyiz. Rabbim doğruluktan şaşırtmasın. Amin.